Bu arada bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Amedspor'un şampiyonluğunu es geçmeyen, CNN International'a röportaj veren kişiler İstanbul'un göbeğinde bir parkta yaptıkları bir kazı çalışmasından sonra gerekli tedbirleri almadan böyle bir alan bıraktılar ve buraya 5 yaşında bir çocuk girdi ve o çocuk burada boğuldu. Edanur diye bir çocuk. Türkiye'de hiç kimse bunu konuşuyor mu? Nerede o çiçeğe, hayvana, ota boka açıklamalar yapanlar neredeler? Hiçbir tanesi konuşuyor mu? Hepsi deve kuşu modunda. Kafayı kuma sokmuşlar, kıçları dışarıda ama umurlarında değil. Kafa yerin altında ya, zannediyor ki kimse görmüyor beni. Hiç kimse bunu konuşuyor mu? Yok. Hatta konuşmayı boş ver. Arkadaşlar, haber paylaşımlarına bak. Halk TV nasıl vermiş onu? Su birikintisine düşen kız çocuğu hayatını kaybetti. Ne güzel bir manşet değil mi? Su birikintisine düşen kız çocuğu hayatını kaybetti. Öbürü Küçükçekmece'de parkta ailesiyle piknik yapan 5 yaşındaki kız kazı çalışmasının ardından oluşan su birikintisine düşerek yaşamını yitirdi. Olaydan sonra çukurun çevresi güvenlik şeridine alındı ve başında güvenlik görevlileri beklemeye başladı. Süper. Şimdi arkadaşlar aradaki farkı iyi görmeniz için söyleyeyim onu. Zeytin Dalı operasyonu başladığı zaman bizim hemen güney sınırımıza yerleşmiş PKK-PYD mensupları vardı. Ve Türk askeri oraya girip orada bir barış koridoru oluşturup bir temizleme, güvenlik koridoru oluşturmaya çalıştığı dönemde Hatay, işte sınıra yakın olan noktalarda, Şanlıurfa'da, Kilis'te, Hatay'da belli bölgelerimiz silah menzilindeydi. Hatay Reyhanlı'ya roketle saldıran PYD orada bir kız çocuğunu evde uykudayken, yatarken orada şehit etti. PYD tarafından, PKK-PYD tarafından atılan füzeyle Reyhanlı'da bir vatandaşımız şehit oldu, hayatını kaybetti. O dönemde Cumhuriyet Gazetesi nasıl bir manşet attı biliyor musunuz? Bir gösterir misin onu? Uykusunda ölen liseli Fatma son yolculuğuna uğurlandı. Uykusunda. Acaba nasıl ölmüştür uykusunda? Kalp krizi mi geçirdi? Rüyasında çok kötü bir şey gördü de korkudan mı öldü? Uykusunda ölen liseli Fatma son yolculuğuna uğurlandı. Dil bu. Ve bu adamlar, bu gazeteler, bu haber siteleri, bu televizyonlar kendilerini özgür basın olarak milletin önüne koyuyorlar.
Bunun da daha ötesine gideyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi açıklama yaptı. Açıklama ne biliyor musunuz? 5 yaşındaki Edanur belediyenin parkta yapmış olduğu kazındaki orada çukura düştü ve oradaki o pis suyun olduğu yerde hayatını kaybetti ya. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bununla alakalı bir soruşturma başlatmış. Onun yanında da bir şey daha da söylüyor. Parkta mangal ateşi yakmak yasak. Onunla alakalı da aileye bir yaptırım uygulayacaklar. Sorumlular hakkında tahkikat başlatmışlar. Orada mangal yapmak da suçmuş, ceza varmış. O cezanın da muhataplarıyla görüşeceklermiş. Dil bu. Bakış bu. Yetmiyor. Aynı zihniyetin mensupları Ekşi Sözlük'te bununla alakalı entre açıp o lağım olan o pis tuvalet çukuru Ekşi Sözlük'te İBB'nin çocuk parkındaki açtığı çukura ölen çocukla alakalı güvenlikler uyarmış, yetmeyince zabıta gelmiş uyarmış. Milletin mangal inadı kızların hayatını kaybetmesine sonuçlanmış. Belediyenin, oradaki yetkililerin o çalışmayı yapıp orada açık bırakan onların hiçbirinin kabahati yok. Kabahat kimin? Orada mangal yapan aileler. Mangal inadından vazgeçmeyince böyle oldu. Devamında bak neler yazmışlar. Diyor ki İBB bence gayet yerinde bir açıklama yapmış. Uyarılmasına rağmen piknik yapılır mı? Çocuğa Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bitti. Ailenin kontrolsüzlüğünü CHP'ye bağlayanların olduğu ülkede daha çok çocuk çukura düşer. Ayrıca bunlara neden tepki göstermediniz diye önceki kazalarla alakalı paylaşımlar yapmışlar. Bu aile Türk mü yabancı mı onu merak ediyorum. Soruşturma bir sonlansın bakalım diye. Yani eğer oradaki o 5 yaşındaki Edanur bir işte Suriyeli veyahut da başka bir ülkenin çocuğuysa onunla alakalı hiçbir problem yok. Hiç onunla alakalı problem yok. Uyarılıyor abi. Mesela şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi bizi şu konuda uyarabilir. Sabah bindiğiniz metro veyahut da otobüs yolda yanabilir. Bak sonradan uyarmadı demeyin. Mesela biz bindiğimiz veyahut da çocuğumuzun binip okula giderken kullandığı belediye otobüsü eğer yolda yanarsa ve bizim çocuğumuz da orada can verirse kabahat bizim olacak. Çünkü niye? Bizi uyardılar. Uyardılar bizi, yapmayın bak yanarsınız. Ölürsünüz, çocuğunuz ölür. Belediye otobüsleri yanıyor abi, ne yapacağız? Yanıyor bunlar diyebilirler bize.
5 yaşındaki Eda Nur'un başka bir millete ait olması, kimliğinin farklı olması birileri için problemi ortadan kaldırıyor mu? Mesela o 5 yaşındaki Eda Nur, o kızımız eğer bir Suriyeli ailenin olsa, ha Suriyeli mi o zaman ölsün abi mi diyeceğiz biz? Bu kadar mı vahşileştik? Bu kadar mı canavarlaştık? Niye hepimiz tek bir ağızdan diyemiyoruz ki arkadaş bu işin sorumlusu kimse çıksın hesabını versin. Allah'tan Adalet Bakanlığı hemen harekete geçti ve bu konudaki incelemeyi başlattı. Sidik yarıştırmaya gerek yok. Abi işte bak o zaman da öyle olmuştu, bir şey dememiştiniz, şimdi buna niye bir şey diyemiyorsunuz? Tamam, o zaman bir şey değilmediği zaman sen bangır bangır bağırdın. Peki şimdi aynı kabahati işleyen senin desteklediğin kişiler olunca niye susuyorsun? Hı? Senin merhametin, senin insanlığın, senin vicdanın partiye göre, ideolojiye göre, memlekete, milliyete göre mi değişiyor? Nasıl bir vicdanın var? Rüzgar gülü gibi. Rüzgar nereden vuruyorsa öbür tarafa dönüyor. İkinci ligden birinci lige çıkan kulübü dahi tebrik eden insanlar bugün 5 yaşındaki bir kız çocuğunu görmüyorlar bile.